Salam dostlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Tut. Tut. Aynen onu şanslıyam ama. Vastarsa şansın var başka şeyler diyor. Aynen. Bir de Minecraft. Şimdi onlardan pro ya. Ömer ilk başta Ömer'den kabak oynadık. Ömer tam bilirdi. Biz tam bilmedik Ama Ömer'den indi daha güçlüyüz. Baksana arkadaşlar. Ben vuruyor mu? Ömer'in kanalda abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar çekip gördüm. Bersinler ha. Benden mahnı yok, bir şey yok, hiç şeyler çıktı mesela. Bir de TikTok'una da abone ol. Dans videosu zaten da çekiyor. What the what the yo. Bizim Milye de, şey. de inşüt kanalına abone olun. Hiç aboneler görmüyor. Gel lan buraya. Görmüyor mu? Gör, like'lar. Gör. Onları göreceğim. Allah. Oğlum ne tane telefon var evde? Hamsında kanalımız var. E, ne hamsın ne tarz toparlayacağız? Onu anlamına ne ne tarz hamsın bu ekim. telefonda şu an ben kanalım var. Bunlar benim ben telefonum. O bozuk çıktı bilirsiniz ağlan. Ama onda da bir kanalımız kanalımız ondaydı. Fidan da kanalına abone olun. Ha Fidan. Hogwarts kanalı. var. O kadar, o da biz inşaat videolar çekip biz ondan öğrendik. Ya siz ne, ne arasında biz ondan öğrendik. Arkadaşlar bu arada biz burada danışarken. Büyük bir neki dostluk savaşındır. Böyle bir sohbet edilir ya. Danışı danışı oyun O, onun için I like atın. Kaybettik. Dostlar dostluk savaşında iyi bir fikrim var. O videoda. Dostluk savaşında Squid Game. Oba. Dostluk savaşında Squid Game istiyorsanız abone olun. Ne dost? Sekiz bütün görüyorum. Burası da son zamanlar Ben penimi seçiyorum. Oman kanalında şiirin videosu var. videosu çok güzel. Ben sevdiğim karakter değilim. Çok iyi oynuyorum. Direkt adam hayatta alırım. Başka şey seçseydin lan. Aaa sen seçmişsin. Uuuu bak. Oğlum ben bununla savaş topunda çok iyi oynuyorum. Ömer'le ayrı ayrı oynuyorduk. Hele bilmirdik da bir oynamak. Ömer'le ben bununla çok iyi oynuyorduk. Kardeşimler ne deyirdi diye hatırlamıyorum ama. Ben de Ömer en sonunda başladım. Barley'le oynuyordum. Ben sevdiğim karakter oydu. Aynen program deyirdi hem de. He, çünkü onalakam. Aslında onalakam deymiş. Ben anlamadım. Yardım. Ona ki onun e, adını da bilmediğim için. Yes yes. Adı Barley. Yeni mi farklı? Yok. Lan. <laughs> o vakti. Oğlum o vakti ne güzel. Ömer'de keyin mail var idi. Lan o. Ömer'de şey, vardı, vardı. Mortis vardı. Sonra e, Ömer'e biz Mortis gösterdi. Dedi ya ben sevdiğim karakter falan. Ben 2014 olan benim. <laughs> <laughs> Biz kulübe katılmak isteyenler ee, haber versin ee, az kart diyarı <gülüyor> <gülüyor> haber versin derim kafayı kafa yedim yedin bela <laughs> lan bul har har bul fasat bul yani sen 106 niye 106 al Ol. ne Ayy. bileyim işte 2012 yazdım olmadı Allah Allah. Niye sizi epatlatıyacaksınız? Yes. Yes! siz so, so, so. ne <laughs> bende çıldırır atamıyor. Ben de şıpana karakter çıkanda çünkü. Ben onlar çıkmıyor Kim çıktı adamı başımı divara vurdum. Mən de elə bilim sevinməkdən vurur Dedim nə yaxşı ağlamırdı İndi el yad dinləmək Oğlum ne var? Ben Ömer de ben oldu Ömer bir karakter oldu ne bilsin? Ömer çok hak edecek dostlar. Sıvanda Spike olduğunu bilir ama Feng göründü. Oynamayın ki bizden. Dostlar, Her gün çöllerde de. Zaretkan bitti. <laughs> Gözlem geldi. Hayır. Dostlar, like atın. Her şeyin sözü değerimi. Ben de ben de ben de. Oo. Dostlar, bu kanal diyeceğim unuttum. Diyeceğimi unuttum. Aa. Kadi, ay ay. Bu olmadı. Getirsene. Tamam ay efendim. Ben spani izleyelim şey <laughs> ama o birisi videoda. Oh! Oh! Of! of. Oh. sakın gol olmasın. Onsuz köylerden kafamıza gol atabilir deyin de atamıyor. Evet. Hadi be! Yes! Nasıl? Evet, Sesiz gezenlik. Bu mm, bot dizonu. Yoksa maç kart mama var. Onu alacağım bu. İlk defa bu planşetimde Duel oynuyorum. Yeni başlıyorum. Power Fang. Ladisnon. Bahar bu da bu şu kandı. Ben nele bilmiyorum. <laughs> 16 kandı. İspanya. Nasıl 2012 doğuşum ama öyle garip bir aptal. <laughs> Oğlum neredesin kız? Heh. kız ne ala? falan kız değil. Bunlar bir de bence bunlar bottu. Çünkü o vakti evet. biz oynayanda buraya girirdiler. Gaz da onları öldürürdü. Valla. <laughs> Yardımda değil mi? Korkurdular. Yine aynı şeyi eylemezsin. <laughs> Çözdürürler. Elece dururlar gaz tekerleri öldürüyor öldürür onları. Gaz yani e, zehir ordaki yaşlısın Hadi ne oldu Vuramıyor ma Vuruyor Vuruyormuş dikkat et bak 3 düşman yok ettim. Şimdi 5 düşman 5 5 15 3 tane 5 Üç kanalıma, kanalıma bakmayı istiyorum işte şey videosu var eski yeniler Agar götü verdi. Allah bu düştü çıktı bu düştü çıktı. Haydi bakalım kromatik versi kromatik. Gel lan buraya gel lan buraya. Oha tek attı Allah ben niye yanına gittim? Terizem. Allah eş tam düştü Fink'ten. Ha? <laughs> A şimdi yaldın ya. indi yaldın indi Ben hiç Ashe seçmiyom Ashe Çünkü ben Ashe ile oynayamıyom Aynen Ashe Ben oynayabiliyom ilk alanda oynadın ama Ya adamı tek atı Spidey <laughs> de <laughs> beli Üzülsene kardeşim Kaybettin Beli eliyir ki ne olasıdır kaybettik Gelen de fey kazanır Helal olsun sana get sadı stikadan ulan deyir. Plantit meneceri də var, yaxşı nə olsun? Osər bundan sonra videonu qapatacağıq deyə düşünürəm, çünki. Niyə tam spypım? Mən yarım yolda qalsam evə səhər istən bitti. Çox tələsliyəm. Ondan məlumdur sən bu arada oynayır. Qardaşım dedi gəl Red Bull oynayaq sonra Dilim dilime dolan. Red Bull'da oynamamızı istiyorsanız. Red Bull. Bu De defa bu planşetimde çoklu video gelecek. Çünkü o bir sıxara buydu. Oyun planı olmuyordu. Görürsünüz kıpkırıq idi ama bu çok bomba bir planşet. Ömer'in planşetinden daha güzel geliyor ama Ömer'in planşeti o, o taraflarda çok bahaymış bu 500 de. Ömer ki 700 miş. Ee, bir tane ee, dostumuz dedi ki e, ben olsaydım sen yerine gelip Ömer olardım. vardı. Ha da niye planşet alsan git Ömer al. Ta siz diye siz niye siz almışsınız? Çünkü bizim tevlerde planşet e, bu böyle e, şey ucuz değil. 700 600'e 600 ama e, 500 e eşit olsun. 700 e falan ben bir şey varsaydı olsaydı el. ben de on yerini alardım. Bu 558 mi abi? 558 mi abi? Ya merde 700 ne verdi? Oğlum onun yerine gedi. Ye, o da 758 verdi. Bak da bak. O da gedi o da şey alsaydı lan. Neyse abi çiğ Das va 24-lük sümlər. 20-li 20 yoldur. 20-yə 26 baxarıq. Yə 26, 26 olmalıdır bunun üçün. Olmaz. Bir dənə uşağa 9 yaşlı uşaq mənim dostumdur. Eee şayə görə bir dəfəliyə görə, yəni o, o pul keçməsin deyə 26-lıq alıblar. Əslində 24-lük işlətməli idi, amma Yəni çox işləsindir. Işte, Mən də elə eləm istəyirəm. Map-naşı tam mapdır. Pul getməz. Nəhsaydı bu? Allah şeytdim. Onda o clan şettədir. Videolar gələcək. Ben sınıf manşetinde oyun videosu çekildim. Bu arada gizem videosu falan da gelecek. Bir sürü kanalım var. Hepsini tek Mesela Brawl gizem videosu. Gas videosu falan gelir mi? Gas yok. diye karakter gelecekmiş. Ender. Süper Ender. Ben Ender'den hayal güçlerinden doldurur yani. e Minecraft'ın hikayesi falan. YouTube'da falan işitmiştim ben sen. Alpim var ya ne işmiş? Şimdi anşa Helikopterde e, Herobrine'le bir de Alex e, helikopterde getirmişler işte öldü. Helikopterde getirmişler ve sonra ise sonra ise ö, Steve dedi ki parçası ne yaptı ya Alex bunu ö, istemeyip ama Hero Brian istedi Brian yani Hero Brian Brian isteyip sonra Brian'la nereye atlayıp Brian'ın paraçutu açılmıyor ve Brian öyle dahtalı göğe Hı. bu kadar o birisinde de anlatırım olun.